Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuz arkadaşlar Kabam VARIANT 7 ile ilgili tüm açıklamaları yaptı arkadaşlar. Bakalım ne zaman başlıyor, ödülleri nasıl bir şeymiş. Şöyle baktığımızda ilk gördüğümüz şey 14 Nisan akşam 8'de Türkiye saatiyle akşam 8'de. Bu TS'yi sallayın abi, o çok önemli değil. Miles Morales yarışmaya getiren 2016 görevini yeniden başlarken 2016 yılında yemek gelmiş. Klasik bir görevin başka bir arka sayfası. Yeşil yarışma yeni Örümcek Adam'a eski Örümcek Adam ve Sihirdar rehberlik ediyor. Savaş diyarında dolaşırken ve örümcek evrenin diğer kahramanları ve kötü adamlarıyla eğitim alırken koleksiyoncu onlara ayak parmaklarını tutmak için onlara ne gibi zorluklar çıkartacak. Klasik zorluk, bu eski arkadaşlar. Bunu direkt geçiyorum neden? Bizim için asıl mevzu olan bu. 45 seviye ve üzeri sihirdarlar, yani oyuncular için mevcut olan görevin yeni bir dönüşü. Bu sürüm zorlu mücadeleler, yeni rakipler ve bazı harita düzeni güncellemeleri içerir. Bu zorlukta başkalarına yardım etmek için asil arzusu olanlar tüm güçle baskı yapabilecek ve birbirlerine en iyisini ortaya çıkarabilecekler diye böyle çok çılgın bir macera yapmışlar. Peki varyant mücadelesi neymiş arkadaşlar? Baktığımızda Örümcek Adam'ın kahramanca mirası tüm kahraman şampiyonların moralini yükseltir ancak diğerlerinin potansiyelini sınırlar. Bu kahraman olmayanların görevlere getirebileceği ancak savaş olarak çok az pratik kullanıma sahip olacağı anlamına gelir. Bize kahraman karakter çok önemli ki bununla ilgili video yapmıştım. Mutlaka izlemelisiniz. Her bölüm sınıf temelli şampiyon gereksinimine sahip olacak ve yollar katılımları gereken şampiyonları hem meydan okumak hem de fayda sağlamak için tasarlanmış. Ultron macerasıyla aynı arkadaşlar. Yani her bölüm bir sınıf istiyor. Birinci bölüm beceri ve tekno. İkinci bölüm mistik mutant. Üçüncü bölümde kozmik ve bilim arkadaşlar. Klasik yani daha önce de böyleydi. Aynısını getirmişler. Çok bir fark yok arkadaşlar. Küresel takviyelerle ilgili sınıflara meydan okumak ve bunlardan faydalanmak için tasarlanan her görev takviyelerin yanı sıra görev boyunca tüm dövüşlerde aşağıdaki iki takviye aktif olacakmış. Adalet peşinde kahraman şampiyon olmayanların verdiği hasar %95 azaltılır. Allah ve iyiliğini versin. Yani kahraman olmayan arkadaşlar hero'ları sadece sinerji için kullanırsın. Sinerji veya destek arayışına kadar ancak kendi başlarına pek bir faydası, hiç faydası olmayacak. Takım çalışması, oyuncuların tüm aktif takımının yetenek doğruluğunu üzerinde bulunan her hero için %10 arttırır. Bak bu güzel olabilir. Bu güzel olabilir. Ödüller arkadaşlar klasik ve World seviyesi var. Yani şimdi ödüllere bakacağız ama yani şunu söyleyeceğiz. Kahraman karakterlerle gireceksiniz arkadaşlar. Sadece kahraman karakterlerle. Onun dışında patates. Kahraman olmayan karakterleri de sinerji olarak alabilirsiniz. Fakat şöyle düşünün. Mesela birinci bölüm neydi? Beceri ve teknoloji arkadaşlar. Mesela teknolojide Ghost geliyor değil mi aklınıza? Ama Ghost'un yanına Wasp'ı alamayacaksınız. Çünkü onun sinerjisi o sınıf içerisinde yok. Espriyi anladınız mı? Yani orayı Ghost'u sinerjisiz oynayacaksınız orada. Ki Ghost bu arada kahraman karakter de değil. Onu da baştan söyleyeyim. Örnek olsun diye verdiğim bir şeydi sadece. Bunun gibi düşünün arkadaşlar.
Şimdi ödüllere bakalım. Ödüllere baktığımızda arkadaşlar ödüller ahanda burada. Bir tane 5 yıldız random cevher uyandırma, 25.000 parça 5 yıldız, 5.000 parça 6 yıldız, 3 tane T3. Onun dışında ne varmış başka? R3 atma taşı var 5 yıldızları 3 tane. R4 atma taşı var 4 tane ki bunlar arkadaşlar 2017 yılına kadar olan şampiyonlarla ilgili geçerli. Bir tane de R5 atma taşı var random. Onun dışında 48 tane 5 yıldız özgün taşı var. O da random. Bir tane %25'si var random. 360 kredi geliyor, <laughs> o da random değil. Ve 4 milyon altın. Arkadaşlar varyant 5 ve varyant altın ödülleriyle aynı. Hiçbir fark yok. Sadece zorluk seviyesi biraz daha fazla artmış o kadar arkadaşlar. Yani ödüllere tabii ki yani oyuncular çok yüksek ödüller bekliyordu ama ben birebir aynısını bekliyordum. Bunu defalarca canlı yayınlarda söylemiştim zaten arkadaşlar. Birebir aynısı geldi. Yani çok da uçmamak lazım çünkü kabımın nasıl bir omurgası olduğunu biliyoruz. Ödüller yine kötü değil. Yani yine kötü değil. S5 toplamak isteyen arkadaşlar için çok güzel bir yer. Yine 5000 parça 6 yıldız, Allah bereket versin. Ödüller normal. Yani dediğim gibi normal. Macera biraz daha zora benzese de ödüller normal arkadaşlar. Geldiği gün inşallah 14 Nisan'a kimseye yer vermeyin. Rezervasyon yaptırmayın arkadaşlar. Geldiği gün direkt %100 yapacağım. İzlediğiniz için teşekkür ettim. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.